Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün OMSI ikideyiz. Bugün OMSI ikideyiz ama bak yarın The Bus'ta oluruz, öbür gün FERNBUS'ta oluruz, öbür gün Bus Simulator on sekizde oluruz. Ona bir şey diyemem yani. Bunun garantisi yok. Şöyle bir aracımız var. Bu arkamdaki neyin ecelinde? altmış üçe yanaşacaksan altmış üçe git. Niye elli yediye geldin sen? Man A yirmi üç modumuz var. Bu araba nereden geldi? Ne ayak? Ben de bilmiyorum. Bu arabayı buldum. Geçen gün yayında oynadım. Şimdi oynuyoruz ama sesleri falan inanılmaz derecede güzel. Hatta şöyle yapalım. Biz elli yediye gideceğiz. Şu olayı biraz hızlandıralım. Bu arkadaşın gitme niyeti yok gibime geliyor. on iki sıfır beş hareket. Aa, olmaz. on iki sıfır beşte bu lavuk çıkıyor. O elli yedi, biz de elli yediye gidiyoruz. Nasıl oluyor bu? Biz şunu bir tane ileriye alalım ya. on üç sıfır beş çıkalım. Şöyle elli yedi. Şuraya da bir elli yedi yazalım. Oğlum. Yani niye beni uğraştırıyorsun ha? Tırırt tırırt etti. Büyük ihtimalle olmuştur. Evet, olmuş. Saati de alalım. Evet, ekinler ekilsin, balıklar paketlensin, arabalar hareketlensin gençler. Oha, iyi ki körüklüğüyle gelmişim lan. Tamam, sakin olun. Hepinize yer var, sakin.
Hallo.
Hello canım.
Guten Tag.
Şöyle kapak fotoğrafı içinde genel hazırlığımı yapayım.
Hallo.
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 Şöyle. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi değilseniz doktora gidin kardeşim. Bak ben doktor değilim. Ben otobüs şoförüyüm.
Hallo.
Ama arabanın ses efektleri falan, araba benim çok hoşuma gidiyor.
Hallo.
Bak şöyle ufak bir motor sesi dinleteyim.
Hallo.
Muss das hier so kalt sein? Können Sie ein bisschen heizen hier?
Sen ne diyorsun be abla? Al. Al. Al rahatla. Al. Bindi mi herkes? Gidiyoruz mu? Tamam mıyız? Hadi gidelim.
Oh, fährt der Scheiße.
Der fährt ja,
Daha yeni araba kalktı anasını satayım, bir susun be.
da den Führerschein gewonnen, oder was?
Gençler yalnız şöyle bir sorunumuz var bizim. Bunu hemen belirteyim. Abone olma durumu çok az. Neden böyle oldu bilmiyorum. İzlenmeler de düşüyor. Niye böyle yapıyorsunuz? Bir sorununuz, bir sıkıntınız mı var? Ne istiyorsunuz yani? Küfür mü edelim? Ne yapalım? Heh. Bak şimdi en nefret ettiğim yerden yolcu almaya geldik. Bak böyle yapıyor ya, ben çıldırıyorum yani. Ne istiyorsun? Kaldırıma bir kere arabanın tekerini değdiriyorsunuz.
Hallo.
Biniyorlar. Nasıl ya? Oğlum o duraktan buraya yürüseydin iki dakikaydı lan. Geri zekalı ya. Harbi geri zekalı ya. Ahmet abim. Abim kıyaktır ya. Ulan ezbere gidiyoruz gene. elli yedi biliyorum ezbere de. Siz de muhabbet kaldırıma çıktık lan. Siz de muhabbet ederken kalıyor. Unutuyorum. Daldırıyorum.
Guten Tag.
Schönen guten Tag.
Bebek arabalı yolcu lambası yandı ya. Bu oyunda bebek arabalı yolcu mu var lan? Salak yanlış bastı galiba arkada. Neyse. Var öyle mallar yani. Yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Her videoda...
Der fährt ja toll.
Ne yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun ya? Bak bu enişteme benzemez. Altına aldı mı öldürür. Gözünü seveyim, öyle çıkılır mı ya yola? Allah Allah.
İnecek yok.
Guten Tag.
Untak. Şimdi geçenlerde biliyorsunuz altmış üçe mi gittim ben? Nereye gittim lan? Kasma donma olmazsa nasıl olur? sekiz yüz altmış beşte yaptım o videoyu. Ee, şimdi arada böyle kasmalar geliyor. Tamam bak fark edersiniz hani yani çok böyle aşırı derecede değil ama tek tük yapıyor. Bu otobüsle alakalı işte. Benim demek istediğim bu yani. Hani sisteminiz, otobüsler, kullandığınız harita hep bunları etken. Gel bakalım çocuk adam.
Nächstes fahre ich wieder Auto.
Der fährt ja toll.
Arabayı etiket dizip tam gaz gittiğinizde kasması normal. Abi kasıyor demeyin yani. Benim bütün etiket arabaları Halil'e sattırdım. Çünkü yurt dışı kanalına da omsi çektiğim için yurt dışında öyle etiket metiket olayı yok. Sade takılıyoruz. Sade kullanıyoruz. Bak şu ses hastayım. Evet inelim binelim, ekonomiye can verelim. Hilmi abim geçti. altmış üçe yazmışlar bugün ona.
Vorsicht.
O da orayı sevmiyor ya. Diyor babacım diyor. altmış üçü sevmiyorum ben diyor. İnat gibi de orayı yazıyorlar diyor. Geçen gün. Adam artık zaten emekliliği gelmiş. Bıkmıştı otobüsten. Emekli olayım diye kurtulacağım diyor. Sıçarım otobüsüne dedi. Maşallah yolcularımızın da keyfi yerinde.
Sesin güzelliğine baksana ya. Çok tatlı bir sesi yok mu arabanın? Geliyor man. Sesin güzelliğine bak. Biz geçmeyeceğiz galiba. Burada kalacağız gençler. Ulan ayağımı frenden çektim. Kayar mı lan bu? Kaymıyor, iyi. Ha, hele şükür. Bugün yorgunum gençler biraz ya. O yüzden durgunum yani. Zaten eminim ki bu videoya yoğun ilgi göstereceksiniz siz. İzlenme havada uçuşacak. Her izleyen emeğime saygı olarak beğenecek. Seversiniz böyle körüklü modları. İnin binin, ekonomiye can verin.
Schönen guten Tag.
Hallo.
Şu arabanın göstergeleri falan cam gibi duruyor ya. Hayranım böyle arabalara ya. Seviyorum. Lan dur, nereye gidiyorsun?
Sen hiç balık köpek hisini gördün? Hadi abi, hadi abi, hadi abi bizi yolla buradan be. Merhaba dayı, nasılsın? elli yedi altmış sekiz böyle kafamıza göre takılıyoruz. İki kişi. Şuraya bak. Ve boş gidiyor bu. Çok uzun yanıyor buradaki lamba ya. Oho, işimiz var ha. Sonra ben kırmızıda geçince Hüseyin abi trafik canavarı kırmızıda geçti. Bok geçti. Böyle bir saat biz lambada beklersek bu sefer yanacak galiba. Hala orası yanıyor ya. Hele şükür. Çok oyalıyor kardeşim bizi. İnecek var mı lan? Olmaz mı ya? İnmezlerse ölürler.
Hallo.
Alo canım. Ulan bu dayın da bizim duraklara sığmamamız yüzünden sokakta kalıyor ya. Adam yanaşamıyor durağa. Yolun göbeğinde kalıyor. Siz de basıp durmayın lan işte son durak denir.
Hallo.
Alo canım.
Muss das hier so kalt sein?
Baksana arabanın götü dışarıda. Hah dayım bak rahat rahat yanaş. Onda şimdi şansımıza yolcusu yoktur. Yanaştı.
Hallo. Hallo.
Hello.
Hallo.
Hello. Hello. Ulan bu salaklar yakında bana Türkçe unutturacak. Yemin ediyorum size bak. Bu sefer kırmızıda geçerim ama. Bakayım gelen giden var mı? Yok bak, bomboş yol abi. Bunu uğraşamayacağım. Bir ton geç kaldım ya. O kırmızının bokuna.
Boah, was fahre ich wieder Auto?
Ich finde der Scheiße.
Bağırmayın lan.
Hallo.
Arabanın klimasında maşallah var ha gençler. Buz gibi yaptı vallahi içeriği. Ah. İnmeyin işte yani, gidelim son durağa değil mi? Niye beni yoruyorsunuz kardeşim? Ulan bayağı da incek varmış ha. Aa yeter gar emme. Düt düt boynu basıp duruyorlar lan. Psikolojimi bozdular.
Ha? Alarm çaldı. Start verdi, koşu başladı. Bizimkiler de grupta bir susmadı be kardeşim. Çin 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 çin. Sofra bezli teyze geldi. Ahmet abi nasılsın? Vay ama herif yüzümüze bile bakmadı ya lan. Adam yüzümüze bile bakmadı abi, direkt yürüdü. Bir şey mi kızdı acaba bize? Olabilir ha. İnecek var. Olmaz mı? Binecek de varmış lan. Gizli yolcu bunlar. Duran arkasına saklanıyorlar. Son dakikada çıkıyor, çıkıyorlar ortaya. Bize sövdürmek için kendilerine.
Bahn.
Hızlı biraz. Biraz hızlı inelim.
Hala merak ediyorum. Bu otobüs modu nereden geldi acaba bana? Ben şeyden şüpheliyim. Bir mini D L C'si mi vardı? Bir şey vardı. Ücretsizdi. Ücretsiz mi hala bilmiyorum. Büyük ihtimalle ben ondan şüpheliyim. Bu araba oradan geldi bana sanki. Nasıl çok erken lan? Ben erken falan gelmedim. Mallık yapma. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.